Yılbaşı, Noel sürecinin içerisindeyiz. Ve bununla alakalı da sosyal medyada ufak ufak bir şeyler ısınmaya başladı. Yani işte Noel ağacıydı, efendim hindilerdi, işte o akşam o kırmızı huniler takmaktı, kırmızı don giymekti.
Ne olmuş yani insanlar yılbaşı kutlama hazırlığı yapıyorsa sen neden bu kadar rahatsız oldun ki? Yılbaşında giymek için kırmızı donun yoksa sana bir tane gönderebilirim. Gerçekten şaka gibiler ya. Daha dün Papa geldiğinde Papa'yı ayakta alkışlayanlar, Papa'yı eleştirmemek için halk arasındaki tabir ile adeta 40 takla atanlar şimdi insanların yılbaşı kutlamasından rahatsız oluyorlar. Hatırlıyor musunuz? Papa'yı eleştirmemek için 40 takla atmıştı. Yok Papa laiklerin papası, bizden bir bağlantısı yok vesaire diyerek 40 yöne dönmüştü Papa'yı eleştirmemek için. Şimdi de çıkmış yok insanlar yılbaşı kutlama hazırlığı yapıyor vesaire diyor.